Arkadaşlar herkese merhaba. Bu, e, bu kısa bir video olacak. Evet, bugün sizlerle sizin için pop itimi keseceğim. Kendi yaptığım pop itimi keseceğim arkadaşlar. İki tane pop itim var. Şöyle. Ve bunu sizler için bugün keseceğim. Bakalım çalışacak mı? Önce hangisini keselim? Bence şunu. Başlıyorum. Hayır, evet, çalışıyor mu arkadaşlar? Çalışıyor. Peki. Peki bu? Çalışmıyor arkadaşlar. Popitim yırtıldı. Evet, bugün sizler için popitimi kestim. Acaba bunu, bu ikincisini de arkadaşlar şuradan şöyle keseyim. Kesiyorum. Hayır popitim. Arkadaşlar popitimi kestim. Daha şu an çalışmıyor. Evet, birincisini kestim. İkincisi daha güzel olacak. Şöyle kesiyorum. Kestim. Arkadaşlar popitimi kestim. Hiç çalışmıyor. Niye yaptım bilmiyorum ama bu video like atman bu videoya like atmanız gerekiyor çünkü sizin için zar zor yaptığım popitimlerimi kestim. Bitti. Bay bay.